Almaya gitti. Tamam. Yukarıdaki kabağı da al, tamam mı?
Tüm dünyada stratejik bir sektör tarım. İklim değişikliği ve ardından gelebilecek gıda krizini yıllar önce öngörerek tarlalar betonlaşmasın, Türkiye aç kalmasın sloganıyla bir kamu spotu hazırlatıp önlem çağrısı yapan Profesör Doktor Mehmet Haberal ardından birçok adım attı. Bozkır'ın ortasında bir tek boğur ağaçtan altı milyon ağaçlı bir orman içinde bilimin önde gelen kuruluşlarından Başkent Üniversitesi'ni kurdu. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Araştırma Geliştirme Enstitüsü oluşturdu. Açkar Süt ve Süt Ürünleri Fabrikası ile organik ürünler üretti. Tarla ve çiftlikleriyle tarımcılığı yaşattı.
Temizlenecek, daha düzgün olur.
Başkent Üniversitesi bu kez gıda mevzuatı, uygulamalar ve küresel uyumluluk başlıkları altında akademi düzenledi. Akademiye Başkent Üniversitesi kurucusu Profesör Doktor Mehmet Haberal da katılım sağladı. Avni Akyol Konferans Salonu'nda düzenlenen program bir dakikalık saygı duruşuyla başladı, İstiklal Marşı okundu. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yetkililer etkinliğin açılış konuşmasını yaptı.
Dünyada gıda alanında ne yapılıyorsa burada biz size garantisini verebiliriz. Türkiye'de en az Avrupa seviyesi standartlarında üretim ve denetim yapıyoruz.
Ardından kürsüye Profesör Doktor Mehmet Haberal çıktı. Başkent Üniversitesi'nin tarım sektörüne yönelik önemli katkılarını dile getirdi.
Ne mutlu ki ülkemiz var. Bu ülkeyi kuran Atatürk, arkadaşları ve aziz şehitlerimiz ile Lozan'da bu ülkenin tapusunu alan İsmet Paşa ve arkadaşlarını her zaman ben rahmetle şükranla anarım. Bugün buradaysak onların hayatı pahasına kurmuş olduğu bu ülkemiz için burada, olduğu için buradayız. Atatürk ne dedi? Asrın medeniyet düzeyine ulaşacağız ve onu da aşacağız. Çok şükür. Şimdi diyorum ki atam rahat uyuyun. Evet, sizin hayatınız pahasına kurmuş olduğunuz bu ülkemizin bu ay yıldızı bayrağını biz dünyanın her yerinde en tepede dalgalandırıyoruz. Ve gerçekten Başkent Üniversitesi ve bizler bu ülkemiz için varız. Bu ülkemize hizmet için varız. Bu ülkemize eserler kazandırmak için varız. Bu ülkemiz dünyanın kendine yeten yedi ülkesinden birisiydi. Mesela işte tarım ülkesiyiz falan. Evet, tarım olacak ki biz yaşayabilelim. Ben mısır tarlasından, çay tarlasından geliyorum. Şimdi iki bin sekizde ben demiştim ki tarlalar betonlaşmasın, Türkiye aç kalmasın.
Ama bugün maalesef şimdi Ankara beton yerine dönüyor. Onun için Sayın Genel Müdür, yani şimdi gıda olmazsa hiçbir şey olmaz. Şimdi e, tabii ben diyorum ki bu ülkemizin her santimetre karesi, her çakıl taşı kutsaldır. Ona sahip çıkmak durumundayız. Ve diyorum ki tarlaları betonlaştırabiliriz ama betonu tarla haline getiremeyiz. Dağ başıdır, dağ başında üniversite mi olur? Olur dedik. Evet, çok şükür Allah'a bugün tek ağaç altı milyon oldu. Tabii Başkent Üniversitesi şöyle, şimdi çiftliğinden televizyonuna, şimdi anaokulundan kolejlerine, otellerine, polikliniklerinden, diyaliz merkezlerinden hastanelerine, orkestrasından, tarlasından, kümesinden, tekstilinden, inşaatından, çikolatasından mutfağına. Başkent bu. Şimdi göster bakalım başkent daha neler işte. Bunlar başkentin kendi tarlalarında her şey, buyurun. İşte bu bizim kendi tarlamızda. Satın almadık. Tamam mı? Biz yetiştiriyoruz. Onun için işte bu, bunların her biri Başkent Üniversitesi'nin kendi tarlalarında ve yüzde yüz doğal. Hiçbir şey yok. Hepsi doğal. Kendimiz yapıyoruz. Çok şükür Allah'a. Bir başka Başkent Üniversitesi'nin özelliği Gıda Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Enstitüsü. Şimdi hakikaten bu enstitü çok önemli ve o enstitüde biz gerçekten işte hizmet ediyoruz. Şimdi dört bin dönümden fazla Başkent Üniversitesi'nin tarlası var. bin dokuz yüz doksan üçte ben üniversiteyi kurdum. bin dokuz yüz doksan dörtte de toplam kalite yönetim merkezi kurdum. O dönemde dünyada bile kalitenin kası konuşuluyordu. Ve bin dokuz yüz doksan sekizde ilk defa bu ülkede bir üniversite hastanesinde kalite belgesi aldık. Gördüğünüz her şey Başkent Üniversitesi'nin kendi eseridir. Başkent Üniversitesi'nde ne varsa, bütün burada yapılan her şey Başkent Üniversitesi'nin kendi eseridir. Onun için rahat burada oturuyoruz, rahat biz toprağa, ya binalara basıyoruz. Görevimiz, tekrar söylüyorum, bu ülkemize hizmet etmek, bu ülkemize eserler kazandırmaktır. Bu toplantının inanıyorum ki çok önemli katkıları olacak ve bu sayede de hakikaten insanlarımız daha sağlıklı gıda almaya devam edecek. Çok teşekkür ediyorum.
Konuşmaların tamamlanması sonrasında katılımcılara teşekkür edildi. Etkinliğin ilk oturumu hatıra fotoğrafıyla noktalandı. Profesör Doktor Mehmet Haberal, oturumun ardından Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Müdürü Doktor Ersin Dilber'le değerlendirmelerde bulundu.
Hepimizin birinci görevi bu ülkemize sahip çıkmak. Ona hizmet etmek, ona eserler kılmak. Biz bunu yapıyoruz. Başkent burası için var. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Başkanım görüşürüz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, ben de ayrılacağım.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Görüşürüz.
Başarılar. Tamam.
Görüşmek üzere.